Fiyatlar İstanbul'a göre gayet iyi yani.
İstediğimizi alabildik mi?
Aldım. on beş liraya domates aldım. İstanbul'da yirmi beş lira domates. Trakya bence daha ucuz.
Abla fiyatlar nasıl? Evdeki hesap uyuyor mu çarşıya?
Uymuyor vallahi. Uymuyor, uymuyor.
Yok nerede?
Hayat şartları öldü, öldü, öldü.
Pahalılık yok diyorlar abla.
Ne?
Önce bir tanesi dedi bu Trakya dedi daha uygun dedi İstanbul'a.
Hadi be.
Allah Allah.
Burası daha pahalı, neresi uygun?
Kepçeyle veriyorlar, şey kaşıkla veriyorlar, kepçeyle alıyorlar bizden. on beşte bir pazara çıkıyoruz.
Şimdi gideceğiz, dolaşacağız, hiçbir şey almadan çıkacağız.
E, emekli miyiz abla?
Değil, emeklilik yok.
Yok hanım, nerede?
Yok yok yok.
Allah yardım
Allah yardım etsin hepimize.
Hepimize,
Allah herkese yardım etsin.
Aleyküm, evdeki hesap uydu mu çarşıya?
Yok be, nerede, nerede?
Evdeki hesap uyuyor mu çarşıya?
Uyar mıymış? Evdeki çarşıya para uyar mıymış? Bak.
Bitti, emekli maaşı bitti aldığımız gibi.
bitti.
Hiçbir şey kalmadı.
Ne kadar verdik abi?
Bak şu anda kaç para verdim şuna? Hepsinde yarımşar kilo var. Kaç para? kırk, yetmiş, seksen beş lira.
Ne kadar yetecek?
Şu anda bir buçuk kilo var burada.
Bir akşam mı?
Bir akşam. Tabii bir akşam. Var mı başka yani?
Dört gün mü oldu emekli maaşı alanı? Erken verdiler.
Fatura geliyor, doğalgaz faturası geliyor yedi yüz altmış lira.
Geliyor,
elektrik, elektrik geliyor sekiz yüz lira. Ha geçin. Nasıl geçineceksin?
Su parası dört yüz lira.
He.
Bitti bitti. Yaşam bitti.
bitti yani.
Her şey bitti artık.
Hadi kolay gelsin.
Sağ olun abi. Nasıl uyuyor mu çarşıya?
Maalesef uymuyor.
Uyumadı mı? İstediğimizi alamadık mı?
Alamıyoruz. Bu şartlardan dolayı alamıyoruz. Hani her şeye bakıyoruz. En son seçe seçe en uygunu, en iyisini almaya uğraşıyoruz ama hepsini alamıyoruz yani.
Ne kadar harcadık abi sana sayı?
Şu an e, iki yüz elli lira para harcadık. Maalesef ki uymuyor. Hani azar azar almaya uğraşıyoruz. Gene olsun diye evimizden hani gerektiği kadar almaya uğraşıyoruz. İdare etmeye uğraşıyoruz.
Ben kendim fabrikada çalışıyorum. Asgari ücretle çalışıyorum. Bir pazar günüm var. Çoluğumla çocuğumla vakit geçireceğim. Onu geçiremiyorum. Geliyorum burada balıkçıda yemeci olarak çalışıyorum.
Ev kira mı?
Ki evim kira. üç bin beş yüz lira kiram var benim. Çocuk okula gidiyor, ellerinden öper. İki tane çocuğum var. Geçim sıkıntısı var. Doğalgaz geliyor bin lira. Elektrik geliyor iki yüz üç yüz lira. Yakmayacaksın, yakmayacaksın. En düşüğü gene bin lira geliyor.
Açık işin içinden çıkabilirsin.
İşin için çıkamıyorsun ki. Düşün düşün çıkamıyorsun işin içinden. Allah hepimize yardımcısı olsun. Durum çok sıkıntı. Vahim yani. Bak bağırmaktan sesim gitti. Üç kuruş para kazanacağız diye.
Ne millet yani diyor hayat bitti yani. Doğru, hayat bitmez ki. Olan ne oluyor biliyor musun? İnsanlara, gariban insanlara oluyor yani. Başka bir şey yok yani. Sen benim gibi insanlar oluyor.
Nasıl abi, oluyor mu işler?
Hamdolsun. Ya iyi kötü bir ekmeği götürüyoruz. Yani olmasa diye kazanımız kaynıyor, devam ediyor yani. Ne dese boş yani.
İşlerde düşüş var mı? Yine aynı şekilde devam mı?
Düşüş de yükselir. Gidip de tabana vuruyor yani. Hadi bugün bu malı alıyorsun bir liraya önce alıyorduk. Şu anda beş lira, yedi lira. Yani geri aynı malı alamıyorsun. Alamıyorsun yani. Şimdi Ha, canım yani El tutulmuyor.
satışlarda yine yükselme var diyorsun.
Patronların eller tutulmuyor yani.
Nasıl abi satışlar?
Vallahi kardeşim şükürler olsun iyi gidiyor. Şu an ceviz her yerde yetmiş seksen lira değeri var. Şu an biz elli liraya satıyoruz. Uygun satıyorum kardeşim, ben fırsatçılık yapmıyorum. elli lira bütün vatandaş burada değerlendirsin alsın yani. Ben onu istiyorum, başka bir şey istemiyorum.
Satışlarda nasıl abi? Düşüş var mı? Yükseliyor mu? Aynı şey.
Ee, düşüş var, pahalılık e, bildiğiniz gibi yani dünyayı sarmış kardeşim yani. Her tarafta pahalılık var. Ne alsan pahalılık var yani. Buna şükürler olsun diyoruz. Ne yapalım? Hamdolsun. Allah onların başına Cenab-ı Rabbim iyilik hoşluk versin onlara abi.
E nereden? Pahalı, her şey pahalı abi. Peynirin kilosu olmuş yüz elli milyon, iki yüz milyon. Zor geçiniyor millet, geçinemiyor abi.